Ali ile Leyla aynı sınıfın öğrencisidir. Ali'nin sınıftaki erkek arkadaşlarının sayısı kız arkadaşlarının sayısından iki katından üç eksiktir. Leyla'nın erkek arkadaşlarının sayısı kız arkadaşlarının sayısından altı fazladır. Bu sınıfın mevcudu kaçtır diye sorulmuş. Sınıftaki erkeklerin sayısına E olsun, kızların sayısına K olsun dedim. Şimdi Ali'nin sınıfındaki erkek arkadaşlarının sayısı yani E eksi bir olacaktır. Kendisini çıkaracağız arkadaşlar. Kız arkadaşlarının sayısının iki katından üç eksikmiş. Yani iki K eksi üç oldu. Burayı düzenlersek bunu karşıya atarsam E eşittir iki K eksi iki olarak geldi. Daha sonra Leyla'nın erkek arkadaşlarının sayısı. Leyla'nın erkek arkadaşlarının sayısına E dedik. Kız arkadaşlarının sayısından altı fazlaymış. Yani arkadaşlar K eksi bir olacak. Leyla'nın kendisini çıkardık. altı fazla olduğu için artı altı. Burayı düzenlersek E eşittir K artı beş olarak geldi. Bu iki ifade birbirine eşittir. Birbirine eşitleyelim. iki K eksi iki eşittir K artı beş. Düzenliyorum. Bunu buraya gönderdim. Bunu buraya gönderdim. K eşittir buradan yedi olarak bulundu. Yani kızların sayısı yediymiş. Erkek öğrencilerin sayısını bulmak için şurada yerine yazarsak erkek öğrencilerin sayısını da on iki olarak elde ettik. Bize sınıfın mevcudunu soruyordu. Toplam kız artı erkek sayısından on dokuz olarak cevabımıza ulaşmış oluruz. Bir çubuğun bir ucundan bir bölü sekizi kesilince orta noktası A oluyor. Kalan büyük parçanın bir bölü sekizi daha kesilince kalan büyük parçanın orta noktası B oluyormuş. A ile B arası on dört santim olduğuna göre çubuğun başlangıçtaki boyu kaç santim diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar çubuğun başlangıçtaki boyuna yani tamamına altmış dört A olsun dedim. Çubuğumu çiziyorum. Şöyle bir çubuğum var. Şöyle çizelim. Çubuğumu çizdim. Diyor ki bunun başlangıçta bir ucundan bir bölü sekizi kesiliyormuş. altmış dört A'nın bir bölü sekizini kesersek sekiz A'lık kısmını kesip atmışız. Yani şurası kesilmiş. Bizim çubuğumuzun başlangıçta orta noktası altmış dört bölü ikiden otuz iki. Yani otuz iki A'ya otuz iki A şeklinde bölüyor. Demek ki buraya ne kaldı? yirmi dört A. Burası da otuz iki A. Daha sonra e, kalan büyük parçanın diyor. Kalan büyük parçayı bulmak için altmış dört A'dan sekiz A'yı çıkarırsak elli altı A kalıyor. Artık kalan çubuğumuzun uzunluğu bu. Ee, yeni orta noktamızı bulmak için arkadaşlar bunu da ikiye bölüyorum. yirmi sekiz A oldu. Artık orta noktamız şuradan şuraya kaydı. Ne kadar kaydı? Burası yirmi sekiz A. Burası dört A oldu. Burası da A'ymış arkadaşlar. Şimdi diyor ki bize kalan büyük parçanın da bir bölü sekizini kesiyoruz. Kalan büyük parça elli altı A. Tamam, bakın şurası. Kalan büyük parça burası. elli altı A'nın bir bölü sekizini alırsak buradan yedi A yapar. Toplamda ne kadar kesmiş olduk? altmış dört A eksi on beş A yapacağız. Toplamda kırk dokuz A kaldı. Yeni artık orta noktamızı bulmak istiyoruz. Yeni orta noktayı bulmak için kırk dokuz A'yı ikiye bölüyorum. Burası yirmi dört buçuk A yapıyor. Yani artık bizim orta noktamız şurası oldu arkadaşlar. Şuradan yirmi dört buçuk A gelecek. Burası B noktası oldu. Şurası da arkadaşlar yirmi sekizden yirmi sekiz A'dan yirmi dört buçuk A'yı çıkarırsak üç buçuk A oldu. Yani şu ikisi arasındaki mesafe, şu kısım üç buçuk A. E bize o mesafeyi söylemiş. A ile B arasındaki mesafe on dörtmüş. üç buçuk A eşittir on dört ise her tarafı üç buçuğa bölersem A'yı buradan dört olarak elde ettim. Bize neyi soruyordu? Çubuğun başlangıçtaki boyun uzunluğu. Ben ona altmış dört A demiştim. altmış dört A. Buradan arkadaşlar A gördüğüm yere dört yazarsam altmış dört çarpı dörtten sonucumuzu iki yüz elli altı olarak elde etmiş oluruz.
Bir kutuya kutuda bulunan paranın üç katı kadar para konuluyor ve toplam paranın yarısı kadar geri alınıyor. Bu işlem üç kez yapıldığında kutuda toplam dokuz yüz altmış T L olduğuna göre başlangıçta kaç T L vardır diye sorulmuş. Şimdi başlangıçta, başlangıçta x T L olsun dedim. Birinci işlem neymiş? Kutuda bulunan paranın üç katı kadar para koyacağız. Kutuda bulunan para x T L, üç katı kadar ekledim. üç x yani dört x T L oldu. Bunun yarısı kadarını geri alıyormuş. Yani iki x. E, çıkardığım zaman arkadaşlar kutuda iki x T L kalıyor. İkinci işleme geçtim. Kutuda bulunanın üç katı kadarına yani iki x vardı. üç katı kadarını ekliyorum. altı x yapıyor. Toplamda sekiz x T L oldu. Bunun yarısını alıyorum. Yani dört x T L'sini alırsam sekiz x eksi dört x'ten dört x T L kalıyor. Üçüncü işlemi yapıyorum. Kutuda dört x T L var. Bunun üç katı kadarını ekliyorum. Yani on altı x yapıyor. Bunun yarısını alırsam sekiz x T L yapıyor. Ee, on altı x'ten sekiz x'i çıkarırsam da sekiz x kalıyor. Kutuda en son kutuda toplam dokuz yüz altmış T L kalıyormuş. Yani sekiz x eşittir dokuz yüz altmış diyeceğiz. Buradan arkadaşlar yüz yirmi olarak elde ederiz. Bize başlangıçta ne kadar olduğunu soruyordu. Cevabımız B şıkkı. Bir sınavda beş yanlış cevap bir doğru cevabı götürüyor. Her doğru cevabın sekiz puan kazandırdığı yüz yirmi soruluk bir sınavda her soruyu yanıtlayan bir öğrenci dört yüz seksen puan alıyor. Bu öğrenci kaç soruyu yanlış cevap vermiştir diye sorulmuş. Şimdi ben burada doğru sayısına, daha doğrusu öncelikle yanlış sayısını yazalım. Yanlış sayısına her beş yanlış cevap bir doğruyu götürdüğü için beş x olsun dedim. Doğru sayısı toplamda yüz yirmi soru varmış arkadaşlar. yüz yirmi eksi beş x olacaktır. Buradan bir de net sayısını bulalım. Net sayısı da yüz yirmi eksi beş x eksi yanlışın beşte biridir arkadaşlar. Çünkü beş yanlış bir doğruyu götürdüğü için. Peki buradan net sayısını hesaplarsak şunlar birbirini götürecek. Buradan x gelecek. Yani aslında yüz yirmi eksi beş x eksi x'ten eksi altı x olacak. Bize ne diyordu? Her doğru cevap sekiz puan kazandırıyormuş. O zaman yüz yirmi eksi altı x'i sekiz ile çarpacağız. Toplamda dört yüz seksen puana eşit oldu. Burayı sadeleştirirsek altmış oldu. Ee, yüz yirmi eksi altı x eşittir altmışa. Bunu buraya gönderdim. Bunu buraya gönderdim. altmış eşittir altı x'e. X'i on olarak buldum. Neyi soruyordu? Kaç soruya yanlış cevap vermiştir? Biz başlangıçta beş x demiştik. X gördüğümüz yere on yazarsak arkadaşlar sonucumuzu beş çarpı ondan elli olarak elde etmiş oluruz. Akaryakıt dolu bir tankerin ağırlığı A tondur. Tankerdeki akaryakıtın iki bölü üçü satıldığında tankerin ağırlığı B ton olduğuna göre boş tankerin ağırlığı kaç tondur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle boş tankerin ağırlığına, boş olan tankerin ağırlığına X olsun dedim. Ve bu tanker, bu tanker üç Y kadar akaryakıt alsın.
Akaryakıt A'sı. Yani o zaman şöyle arkadaşlar. A dediğimiz şey x artı üç y. Daha sonra diyor ki tankerdeki akaryakıtın iki bölü üçü satıldığına göre başlangıçta üç y vardı. iki bölü üçünü satarsak arkadaşlar yani üç y eksi iki y'den y kadar akaryakıt kalıyor. O zaman B dediğimiz şey aslında x artı y'ymiş. Bize neyi soruyor? Boş tankerin ağırlığını. Biz boş tankerin ağırlığına x olsun demiştik. Demek ki burada arkadaşlar denklemleri taraf tarafa çözeceğiz ve x'i bulmamızı istiyor bizden. Şöyle yapalım. Şurayı eksi üç ile genişletelim. A eksi üç b eşittir. Y'ler birbirini götürür. Ne olacak arkadaşlar? Eksi iki x eşit olacak. X'i istiyor bizden. E, her tarafı eksiyle çarpalım. üç b eksi a bölü iki olacak. Yani arkadaşlar cevabımız Edirne. Bir çubuğun bir bölü on ikisi kesilince çubuğun orta noktası altı santim kayıyor. Çubuğun kesilmeden önceki uzunluğu kaç santim diye sorulmuş. Şöyle bir not yazalım. Orta nokta kesilen miktarın yarısı kadar kayar. Orta nokta kesilen miktarın miktarın yarısı kadar kayar. Yani o zaman burada arkadaşlar kesilen miktarı bulmak için şöyle yapacağız. Yarısı kadar kayacağı için iki çarpı altı santim kaydığı için iki çarpı altıdan on iki santim kesilmiş. Başlangıçtaki çubuğun boyuna başlangıçtaki çubuğun boyuna x olsun dedim. bir bölü on ikisi kesildiği için x bölü on ikisi kesilen miktara eşit olacak. Yani on ikiye. O zaman çubuğun boyunu yüz kırk dört santim olarak elde etmiş oluruz. yüz sekiz kitap bir gruptakilere eşit olarak paylaştırılacaktır. Gruptan üç kişi ayrılınca geriye kalanlar kişi başına üçer kitap fazla aldığına göre grupta başlangıçta kaç kişi vardır diye sorulmuş. Şimdi başlangıçta x kadar kişi olsun. yüz sekiz tane kitabı x kişi paylaşıyor. Daha sonra bu gruptan arkadaşlar üç kişi ayrılıyormuş. Yani bu sefer yüz sekiz kitabı x eksi üç kişi paylaşıyor ve her birine üç kitap fazla düşüyor. Demek ki şöyle bir denklemimiz oluyor elimizde. Pay payda eşitleyelim. Burayı x ile burayı x eksi üç ile genişletiyorum. yüz sekiz x eksi yüz sekiz x artı yüz sekiz çarpı üç, üç çarpı x çarpı x eksi üç olarak geldi. Şunlar birbirini götürdü. Şunun da üçleri birbirine götürdü. Yani yüz sekiz eşittir x çarpı x eksi üç oldu. X yerine öyle bir sayı yazalım ki çarpımda yüz sekizi versin. Burada baktığım zaman on iki olarak görüyorum. Şurası da arkadaşlar dokuz olacaktır. on iki çarpı dokuzdan yüz sekizi elde ederiz. Yani x'imiz on ikiymiş. Bize zaten başlangıçta kaç kişi vardı diye soruyor. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
Bir dershanedeki her kadın öğretmenin kadın meslektaşlarının sayısı erkek meslektaşlarının sayısından bir fazladır. Bu dershanedeki her erkek öğretmenin kadın meslektaşlarının sayısı erkek meslektaşlarının sayısının iki katından yedi eksiktir. Bu dershanede kaç öğretmen vardır? Şimdi erkek öğretmenlerin sayısına E olsun, kadın öğretmenlerin sayısına da K olsun dedim. Her kadın öğretmenin kadın meslektaşlarının sayısı. Her kadın öğretmenin kadın meslektaşlarının sayısı kendinden bir çıkaracağız arkadaşlar. Erkek meslektaşlarının sayısından bir fazlaymış. Yani E artı bir. Burayı düzenlersek, bunu karşıya atarsam E artı ikiye eşit oldu. Kenarda dursun. Daha sonra bu dershanedeki her erkek öğretmenin kadın meslektaşlarının sayısı. Her erkek öğretmenin kadın meslektaşlarının sayısına K dedim. Erkek meslektaşlarının yani kendisinden bir çıkarmamız lazım. E eksi bir dememiz lazım. Yani erkeklerden bir çıkarmamız lazım. iki katından yedi eksikmiş. Bu ifadeyi de düzenlersek iki E eksi dokuz olarak gelecek. Şimdi bunlar ikisi birbirine eşit. Buradan K'yı, hmm, E'yi buluruz. E artı iki eşittir iki E eksi dokuz A. Bunu buraya gönderdim. Bunu buraya gönderdim. Erkek öğretmenlerin sayısını on bir olarak elde ettik. Şurada E'yi yerine yazarsak arkadaşlar kadın öğretmenlerin sayısını da on üç olarak buluruz. Toplam öğretmen sayısını sorduğu için on bir artı on üçten yirmi dört olarak cevabımıza ulaşmış oluruz.